Şimdi biliyorsunuz Perşembe günü, bu Perşembe TÜİK enflasyon rakamlarını açıklayacak ve bakalım enflasyon ne gelecek? Bunu neden söylüyorum? Aralık ayı enflasyon rakamları da açıklandığında yine emeklilerin 6 aylık zam oranı da belli olacak. Emeklilerin tabii gözü kulağı şimdi zam oranında. Acaba Ocak ayında alacakları maaşlar ne kadar zamlı olacak? Görüşler çeşitli ve bir anlamda da aslında hükümette tam olarak seslendirilmese de asgari ücrete yakın bir zam yapılması da konuşulmuyor değil. Bize gelen haberler bu yönde. İşte biz de Beyaz Ana Haber olarak sokağa çıktık ve mikrofon tuttuk. Bakalım emeklilerin zamla ilgili görüşleri neler?
Emekli maaşları 4950 lira olacağı söyleniyor. Sizce miktar nasıl?
Az. Asgari ücret olmalı ki millet rahat geçinmeli.
Çok güzel, çok güzel. Allah bin bereket versin. Geçinip gidiyorum.
Milyonlarca emeklinin gözü, kulağı emekli maaşlarına yapılacak yeni zamma çevrilmiş durumda.
Şükrünü bilen, idaresini bilen geçinir.
Son zamlarla birlikte en düşük emekli maaşı 3500 liraya çıkarıldı. Emekli maaşlarına yapılacak yeni zam oranı ise 3 Kasım Perşembe günü 4 aylık enflasyon oranlarının duyurulmasıyla belli olacak. Hükümet de asgari ücrete oranlı yeni bir formül hazırladı. Bu formüle göre en düşük emekli maaşının 4950 TL'ye yükselmesi bekleniyor.
Emekli maaşı 4950 liraya yükselecek. Sizce rakam nasıl?
Ya rakam biraz az ya. Ya hayat zor yani.
3600 günden emekli oluyor bak. Adam 8000 9000 gün yatırıyor, 6000 lira alıyor. 3600 günü tamamlamış, sadece 3000 yani 10 yıl çalışmış, 5000 lira maaş alıyor. Normal değil mi sizce?
Emekli maaşına yapılması beklenen 4950 liralık zam miktarı kim emekliyi mutlu etse de kiminin yüzünü güldürmeye yeterli olmadı.
Bu insanlara verdikçe ister. Yani 4 lira değil de 10 lira da versen yine az der. 20 de versen yine az der. Çünkü şükretmesini bilmiyorlar.
Fiyatlar bugünkü düzeyde kalırsa yeterli olur.
4 milyar aylığım var. 5 kuruş cebime giriyorsa gözüme aksın. Borç, borç.
Çok şükür daha ne istiyoruz ki, durmadan çıkıyor zaten. Şükretmesini bilirsen yeterli. Millet aç, aç, aç. Anlamıyorum ben bu milleti. Yani o aç diye ben inanmıyorum kimseye.
Az. 450 lira şu anda elektrik parası gelmiş. Bir musluk parası.
Doğal gaz şunu da verirse artık evde gırtlağı keseceğiz.
Emeklilerden maaş oranlarının dağılımı için yeni fikirler de çıktı.
Türkiye'de şöyle bir gariplik var. Örneğin Ankara'da yetmeyecek olan asgari ücret örneğin benim memleketimde gül gibi geçindirir. Birinde krallar gibi yaşayan biri öbüründe sürünüyor, ev kirasını bile veremiyor. O yüzden bizi yönetenlerin şunu yapması lazım. Bölgesel asgari ücret. Çözüm bu.
Türkiye İstatistik Kurumu emeklilerin merakla beklediği verileri 3 Kasım Perşembe günü açıklayacak. Enflasyon rakamları ile birlikte emekli ve memur maaşları için aylık zam oranı da netlik kazanmış olacak.
Yaşım 90 benim. Kameraya aldınız inşallah.